Kekik, sağlığımız için adeta şifa kaynağıdır. İçerisinde A, C vitaminleri, kalsiyum, sodyum, potasyum gibi çeşitli faydalı mineral ve yağlar bulunduran kekiğin vücudumuza birçok yararı vardır. Sağlıklı bir vücut için kekik mutlaka kullanılmalıdır. İştahı açar, sindirimi kolaylaştırır, solucan düşürücüdür. Gazı ve idrarı söktürür, bağırsakları yatıştırır, aynı zamanda ter ve balgamı da söktürür. Kekik antibakteriyel özelliklere sahiptir. Bu nedenle bakteriler ve mantarların neden olduğu enfeksiyonlara ve hastalıklara karşı savaşmak için kullanılır. Kekik A vitamini açısından zengindir. Sağlıklı bir mukus zarını ve cildini desteklemek ve korumak için gereklidir. Kekik daha iyi görmemizi sağlar. Antiseptik ve antibiyotik özelliklere sahip olup soğuk algınlığı ve öksürük için mükemmel bir ilaçtır. Kekik ayrıca bronşit tedavisinde de kullanılır. Kekik yağı boğaz ağrısının tedavisinde yaygın olarak kullanılır. Kekiğin antiseptik ve antibiyotik özellikleri öksürük, bronşit, soğuk algınlığı ve boğaz ağrısı gibi solunum yolları için etkili bir ilaçtır. Kekiğin bronşit tedavisinde çok etkili olduğu kanıtlanmıştır. K vitamini, demir, kalsiyum ve manganez bakımından zengindir. Kekik, kemikleri güçlendirme, sağlıklı kemikleri koruma ve kemik hastalıklarını önlemekte yardımcı olur. Çok iyi bir demir kaynağıdır. Demir, vücuttaki kırmızı kan hücrelerinin büyümesi ve gelişmesi için hayati önem taşır.
Kekik otunun birçok kullanım şekli vardır. Bunlardan biri kekiği kurutmaktır. Kekik, Haziran'dan Ekim'e kadar topraktan 4-5 cm yukarıdan veya sürgünleri kesilerek güneşli, havadar yerlerde kurutulur. Isının 35 santigrat dereceye geçmemesine dikkat edilir. Kekik çayı sindirim sistemi için harika bir arındırıcı bitkidir. Bazı bağırsak kurtlarını ve yuvarlak solucanları yok ettiği ve zengin veya yağlı yiyeceklerin sindirimine yardımcı olduğu tespit edilmiştir. Kekik ayrıca idrar yolu sağlığı için de gereklidir ve enfeksiyonları önlemeye, sağlıklı bakterileri dengede tutmaya yardımcı olur. Sabah içilirse gün boyu zindelik verir. Bir bardağa taze kekik koyun ve üzerine sıcak su dökün. 15 dakika veya daha fazla demlenmeye bırakın. Bal veya limon ile tatlandırabilirsiniz. Afiyet olsun.